Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hello arkadaşlar. Bugün Şok Market'ten 17 TL'ye aldığımız ürünleri deneyeceğiz. Öncelikle
En ucuzlarını denedik.
Yıl ve 2023, 2022 falan da değil. Bu video için, emeklerimiz için bir aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Oy. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Cheetos'umuz.
Bunları bir de en ucuzlarından almaya çalıştık. En ucuzlarımıza. Bunlar toplam hepsi 17 TL tuttu.
Aynen.
Aslında bunlardan, bu Cheetos'lardan 3 tane
Almıştık.
almıştık. Ancak arkadaki kuzenimiz, şaşkın kuzenimiz maalesef ki bir tanesini ona verdik.
Şaşkın kuzen yedi.
Bir şey olmaz.
Lan nasıl açılıyor oğlum? Açsana şunu. Bismillah. Acıda da geliyor, korkmayalım.
Evet, güzel. Tadı güzel. Ama çok fazla mısır tadı var.
Çünkü mısır cipsi.
Allah Allah, vay be.
<laughs>
Bunları kenara bırakalım ve şimdi diğer ürünümüze geçelim. Bunlar.
Arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse oyun videoları çekmeye başlıyorum.
<laughs> Ya arkadan geliyor.
Minecraft videosu yani. Şu anda Minecraft'ım var. Onu çekeceğim. Yani ev falan yaparım herhalde yaratıcıdan. Başka bir şey yapmam. Size de tavsiye ederim. Senin...
Hemen biz bunları açıp gelelim. Evet, açtık ve geldik. Tadı. Zaten bunları herkes tatmıştır ama ben bunları sevmiyorum.
Aynen, kakaosu çok fazla. Ben güzel işaret yaptım da.
Bugün bir şey yap bunu. Bunların şeylerini say.
Ya hı.
Evet, idare eder.
Aynen. Ve hayatımda ilk defa yiyeceğim kalan çikolata.
Carmen.
Carmen çikolata. Hayatımda ilk defa yiyorum. Ülker, Dido falan denedim ama bunun ilk defa yiyeceğim.
Küçük kuzu geldi. Hemen kapıyı alıyorum. Evet, açtık.
Çok erimiş. Buna video sonunda puanlarımızı kıracağız. 10 üzerinden puanlıyoruz.
Ben sevmedim.
Güzel. Yani iade eder işte. Biraz dediğime bakmayın. 17 TL'de bu kadar olur.
Bir de yani markası olmadığı için de tadı değişik geliyor olabilir.
O güzel. Bir de ben buradan Mr. Beast'e meydan okuyorum. Evet, şimdi puanlamaya geçiyoruz. Cheetos mısır aromalı cipsi ben 10 üzerinden 9,5 veriyorum.
9 tam geleceğim. 9,5 veriyorum ben de.
Ben Eti Puf'a çok sevmedim. 10 üzerinden
Oha.
6 veriyorum.
Ben 5 veriyorum.
Ama Carmen çikolataya ben 10 üzerinden 2 veriyorum.
Carmen. Ben 2,5 veriyorum.
Çok kötü. Kazananımız Cheetos.
Cheetos.
Size de tavsiye ederim Cheetos'una da.